Merhaba. Kailaş Dağı üzerine topladığın kaynaklara hoş geldin. Biliyorsun neden kimsenin zirvesine tırmanamadığı, dört farklı din için nasıl bu kadar kutsal olduğu ve etrafını saran o akıl almaz söylentiler.
Evet.
Elimizdeki işte YouTube videoları, makaleler falan bu materyalleri inceleyerek bu sıra dışı dağın sırlarını senin için çözmeye çalışacağız biraz.
Hı hı.
Amacımız yani bu kaynaklardaki en çarpıcı bilgileri, iddiaları damıtıp Kailaş'ın gizemini ve anlamını ortaya koymak.
Evet, Kailaş yani coğrafi bir simge olmanın çok ötesinde bir yer. İnançların, o asırlık efsanelerin ve bilimsel açıklaması tam yapılamayan olayların iç içe geçtiği bir nokta adeta.
Kesinlikle.
Özellikle bazı anlatılarda geçen, hani dağın çevresinde zamanın farklı aktığına dair iddialar ve tırmanma girişimlerinin tuhaf sonuçları, bunlar gerçekten düşündürücü.
Kaynaklar dağın kutsallığı üzerinde çok duruyor, değil mi? Hinduizm için Lord Shiva'nın meskeni deniyor.
Evet, ebedi ikametgahı.
Budistler için evrenin merkezi o efsanevi Meru Dağı.
Aynen, Meru.
Jainizmin kurucularından ilk Tirthankara Rishabhadeva'nın Nirvana'ya ulaştığı yer ve Tibet'in o kadim Budizm öncesi Bon dini için de çok güçlü bir ruhani merkez.
Hı hı. Enerji merkezi.
Yani bu kadar farklı inancın tek bir dağda buluşması, ona bu kadar derin saygı göstermesi gerçekten etkileyici.
İşte bu derin dini saygı aslında dağa tırmanma yasağının da temelini oluşturuyor. Materyallerde şeyden bahsediliyor. 2001'de Çin hükümetinin izniyle bir İspanyol ekip denemiş en son.
Evet, hatırlıyorum o olayı.
Ama hem uluslararası baskı olmuş hem de hava koşulları falan derken başarısızlıkla sonuçlanmış. Sonra yasak daha da katılaşmış zaten.
Hatta o ünlü dağcı Reinhold Messner var ya,
Evet, Messner ona izin teklif edilmiş ama kaynaklardan birinin aktardığına göre bu zirveye tırmanmak fiziksel değil, ruhsal bir fetih olurdu ve bu bir günah olurdu diyerek geri çevirmiş. Bu çok önemli bence.
kesinlikle saygının boyutunu gösteriyor. Ama daha da şaşırtıcı olanı tırmanmayı deneyenlerle ilgili anlatılanlar. Bazı videolarda, yazılarda falan geçiyor. Belirli bir irtifaya ulaşınca dağcılar aniden hızla yaşlanmaya başlıyormuş.
Evet, o iddia çok yaygın.
Hatta bir anlatıya göre bir grup Rus dağcı bu deneyimden sonra 1-2 yıl içinde yaşlılıktan ölmüş. Yani akıl alır gibi değil.
Korkunç bir iddia tabii.
Bir de şey diyorlar, dağın yakınlarındaki insanların saç ve tırnakları normalden neredeyse 2 kat hızlı uzuyormuş.
Bu zaman anormallikleri ve hızlı yaşlanma iddiaları tabii ki bilimsel kanıtlarla desteklenmiyor, onu belirtmek lazım.
Ama yine de ilginç.
Evet, kanıt yok ama iddialar var.
Aynen. Kaynaklarda şeye çok işaret ediliyor. Bölgedeki olası güçlü manyetik alanlara. Pusulalar sapıtıyormuş, elektronik cihazlar tuhaf davranıyormuş.
Hı hı.
Hatta bir iddiaya göre NASA'nın uydu görüntülerinde dağın üzerinde meditasyon yapar gibi duran dev bir gölge fark edilmiş. Ne kadar doğru bilinmez ama.
Vay canına.
Bazı teoriler de dağın içinde bilinmeyen belki metalik materyaller olabileceğini, bunun da manyetik anormalliklere yol açtığını öne sürüyor.
Bu garip olayların ötesinde kaynaklar dağın fiziksel yapısının kendisinin de bir gizem olduğunu söylüyor. Kailaş, neredeyse kusursuz dört ana yöne bakan simetrik yüzlere sahip dev bir piramit gibi görünüyor diyorlar.
Evet, o piramit benzetmesi çok yapılıyor.
İşte bu durumda bazı teorisyenlerin onun tamamen doğal bir oluşum olmadığını, belki insan ya da insan dışı varlıklar tarafından inşa edilmiş yapay bir yapı olabileceği fikrini ortaya atmasına neden olmuş.
Axis Mundi yani dünya ekseni olduğu inancı da buradan geliyor zaten biraz. Evrenin merkezi gibi.
Evet, o da çok ilginç. Kuzey Kutbu'na 6666 kilometre, Stonehenge'e 6666 kilometre uzaklıkta falan gibi mesafelerden bahsediliyor bazı kaynaklarda.
Kesinlikle. Bu piramit benzeri yapı ve Axis Mundi fikri, yani dünyanın merkezi olduğu düşüncesi, dağın altında veya içinde Şambala gibi efsanevi gizli bir krallık olduğu inancıyla da birleşiyor.
Evet, Şambala efsanesi de var.
Kaynaklarda ayrıca ilginç görsel fenomenlerden de bahsediliyor. Mesela gün batımında dağın gölgesinin gamalı haç yani svastika şeklini aldığı.
Oo, ilginç.
Veya kar yağınca güney yüzünde dev bir Sanskritçe Om sembolünün belirdiği gibi şeyler. Bunlar da mistik havayı artırıyor tabii.
Bir de yanındaki iki göl var değil mi? Manasarovar ve Rakshastal.
Evet, o zıtlık da çok çarpıcı. Biri Manasarovar, tatlı sulu, sakin, kutsal kabul ediliyor. Diğeri Rakshastal, tuzlu, çalkantılı ve daha uğursuz görülüyor. Yani iyi ile kötünün, kutsalla lanetlinin yan yana durması gibi bir sembolizm var orada.
Gördüğün gibi Kailaş Dağı yani cevaplardan çok daha fazla soruyu beraberinde getiren, gizemini bayağı bir koruyan bir yer. Kutsal bir merkez mi? Açıklanamayan doğa olaylarının bir vitrini mi? Yoksa çok daha ötesi mi? İncelediğimiz kaynaklar bize pek çok farklı bakış açısı, şaşırtıcı iddia, efsane sunuyor.
Evet, bu da bize hem bilimin sınırlarını gösteriyor hem de inancın gücünü. Ve tabii keşfedilmeyi bekleyen ne kadar çok şey olduğunu da hatırlatıyor gibi.
Hı hı. Belki de Kailaş'ın asıl değeri, pek çok kaynağında altını çizdiği gibi zirvesine tırmanmakta değil de, etrafında yapılan o Kora denilen kutsal yürüyüş sırasında sunduğu içsel yolculukta, sorgulamalarda yatıyor. Kesinlikle.
Peki ya tüm bu kaynaklarda bahsedilen ve dağın yaydığı iddia edilen bu gizemli enerji veya manyetik alanlar? Eğer gerçekse sadece zaman algısını ya da pusulaları değil, belki de oraya giden insanların bilincini, ruhsal deneyimlerini de doğrudan etkiliyor olabilir mi?
Olabilir tabii.
İşte bu da üzerinde düşünmeye değer bir başka soru işareti. Belki de işin sırrı gerçekten orada.